Kayıtta mıyız arkadaşlar? Kayıttayız. Herkese selam arkadaşlar. Age of History'de biliyorsunuz 2023 yılına Osmanlı İmparatorluğu'nu geri getirmeye çalışıyorduk. Şurada sağda kartlardan hemen ilk bölümü izleyebilirsiniz. Bu videodan sonra değil. Gidin onu izleyin, sonra gelin bunu izleyin. Biliyorsunuz 2023 yılında Osmanlı İmparatorluğu'nu biz geri getirmeye çalışıyorduk. Şuradan bakın. Bu kırmızılar bizim şu biraz kapalı kırmızı olan bölgeleri işgal etmemiz gerekiyor. Çünkü Osmanlı İmparatorluğu bu kadar buralar onunmuş. Şekillendirmem için buraları geri almam gerekiyor. Onun için bir dakika arkadaşlar. Şuradan müzik seviyesini falan kısalım da böyle daha iyi. Şurada 5 tane 1, 2, 3, 4, 5 bunlara verdik. Şimdi biz Azerbaycan'ı almamız gerekiyor mu? Azerbaycan'ı almamız gerekmiyor. Burayı almamız gerekiyor. Şurada. Bura zaten bizim değil mi? Nasıl oluyor? Ermenistan diye bir yer mi kalmış? Hayırdır? Burada bir sıkıntı var. Libya diye bir yerle savaşta gözüküyor. Bizim vasallar nerede peki? Vasal yok mu? Allah Allah. Neyse orada bir şey var ama Azerbaycan almamız gerekmiyor ve şu an en iyi ikinci devletiz. Bence Yunanistan'ı almanın vakti geldi, gidiyor. 10.000 askerle Yunanistan'ı bile alırım ben. Şu başkente biraz asker basmak istiyorum. Başkentte asker lazım ve gelir. Buralara biraz inşaat yapalım biz ya. He, şu puan. Okey. Sonra yaparız oraları. Şu askeri şuraya getirelim. Ve Yunanistan'a savaş ilan edelim. Bence kolayca Yunanistan'ı alırız ya. Yunanistan nereymiş? Çok basit.
Ya adam 400 asker basıyor bize. Aha. Tuna Nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Tuna Nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diyor. Olur mu? Dur lan. Avustralya savaş açmış Nijerya. Açın lan. Açabilen açsın. Şimdi Avustralya neredesin lan? Ben senin toprağının olduğu yeri bilmiyorum. Senin toprağın var mı ya? Toprağının olduğu yeri bilmiyorum. Dalabilirsen dal yani. Adam aramızda ne kadar yer var? Bana dalmaya çalışıyor. Bak. Japonya'da açtı. Açan açsın baba. Kimseden korkumuz yok. Atara atar gidere gider. Bas gaza aşkım bas gaza. Kim tutar seni bas. Ay niye alamadık ya biz? Neyse. Böyle şöyle ilerliyoruz. Çok almışızdır herhalde. Yerlenelim diyorsun olur mu yeniden? Ruhum akıyor ince. Şu an birinci devlet olduk arkadaşlar. Bir alkış. Şu an en iyi devlet biziz. Adam olun. Adam ol. Çin, Amerika, Hindistan, Rusya hepsine fark atmışız. Siz bizimle dalga geçiyordunuz. Şuraya gönderemiyor muyum? Hadi bu da şuraya geçsin lan.
Şuraya da altını. 354. Buraları inşallah alırım. Burada hiç askeri yoksa eğer veya çok az varsa 40'lı falan. Güzel, burayı aldık. Burayı da aldık. Tamam. Almanya. Angela Merkel. Üstümüzü birleştirdik. Okey. Yunanistan. Ne oldu lan? Almadık mı? Oğlum sizin daha nerede toprağınız var? Şura mı? Yo. Tamam, bitti işte. Şura Yunanistan mı yoksa? Abi. Ben burayı görmedim. Tamam. Adamların her yerde toprak var. Tamam. Tamam, artık Yunanistan diye bir devlet kalmadı. Yunanistan diye bir devlet yok arkadaşlar. Osmanlı geri geliyor. Osmanlı geri geliyor, adam olun. Zaten AK Partililer de vardı bu slogan değil mi? Osmanlı geri geliyor falan. Bu arada ben siyasi tarafımı videoda bildirmiyorum. Ve burada Recep Tayyip Erdoğan var diye Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyor olduğum değil. Orada Recep Tayyip Erdoğan olması sebebi biliyorsunuz seçimi Recep Tayyip Erdoğan'ın kazandığı için orada o resim var. Yani yok ben şunu destekliyorum, bunu destekliyorum. Ben tarafımı belli etmiyorum. Ama eğer isterseniz yorumlarda belirtin. Erdoğan Türkiye'si vardı isterseniz istediğiniz bir Cumhurbaşkanını yoruma yazın. Videomuzu izleyen olursa tabii ki. Yoruma yazsın. Yeni Cumhurbaşkanı belirleyelim. Onunla da bir seriye başlayalım. Erdoğan'la başlamıştık. O seri bitti. Birinci devlet olduk. Çoğu yere aldık. Şimdi tekrardan başladık. Osmanlı'yı geri getirme. Yoruma yazın arkadaşlar. Başka Kılıçdaroğlu şeydi. İstediğiniz Cumhurbaşkanı'nı yazın. Onu Cumhurbaşkanı yapalım. Ve işte onunla da ilerleyelim. Bütün Cumhurbaşkanlarıyla istenenlerle oynayalım. Şimdi buralarda bizim almamız gerekiyor mu? Hemen oralara bakmak istiyorum. O burayı full almamız gerekiyor bizim.
Rusya'ya savaş açacağım ya, sıkıntı çıkaracak. Şu toprağı almam gerekiyor. Ukrayna'da var. Oo. Neyse şuradan buralara asker fazla dikemiyoruz. Şuralara dikmek istiyorum. Ondan dolayı. Şurada yedek kalsın da. Çünkü Bulgaristan'a da alacağız. Önce Arnavutluk, sonra Makedonya. Şuralara biraz daha basalım. Hatta şuraya da basalım. Buradan hepsini buraya yollayayım. Oraya 4000 kalacak zaten. Buralara da az basıyoruz ama basalım yine. Tamam, askerler geldi. Bence Arnavutluğu bu kadar askerle alırız. Cumhurbaşkanları zaten Zog diye bir adam. İsme bak, Zog. Sana verdim. Aşağıdan kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Tamam. Arnavutluğu aldık. Aldık değil mi? Aldık. Ve sözleşmemizi de imzalayalım mı? Burada. Evet. Arnavutluğu da aldık. Bir alkış. Arnavutluğu işgal ettik. Çünkü buralarda patlar geceleri bir patlar. Niye barış teklif edeyim? Dalabilen dalsın ama. Adama bak, bana barış teklif et diyor. Şimdi burada Karadağ var. Karadağ'ı alalım ben. Bu kadar asker oraya yetmez ki. Ama Bulgar'a da dalacağım. Onun için alır mıyız acaba ya? 1600 askerle dalmak çok kötü bir şey.
Bu da kalsın. 10.000 asker falan çıkma ya. Çıkma işte. Bundan bahsediyorum. Bundan bahsediyorum. Romanya nerede? Burada. Seninle barış antlaşması imzalayabiliriz. De. Bura kaldı. Şuradan asker getirelim bari. Getirmemiz şart oldu. Asker göndermeyeceğim çünkü 2300 askeri var zaten. Abi adamın büyümesine izin vermeyelim ya. Dur dur, oraya niye gitti be? İnşallah bu yeter. Burada ben şey alıyorum işte ya. Tamam, biraz rahat şu an. Çok güzel. Tek eyalet. Rusya hayırdır, burayı ben alacağım. Sen niye asker getiriyorsun? Ne oldu? Mısır mı? Mısır'la ha, ateşkesin süresi doldu diyor. Ben dedim Mısır bana savaş mı açtı? Bununla barış antlaşması imzalayalım hadi. İmzalayamıyoruz. Çünkü Rusya sağ olsun. Şöyle. Barış antlaşması imzalayamıyoruz. Çünkü Rusya sağ olsun şuradaki toprağı aldı. Adam bir toprak kovalıyor ya.
Adam toprak kovalıyor. Ha, şuraları alak en azından. Tamam. Şimdi dur. Bulgaristan'ın sonra önce Kuzey Makedonya'ya dalacağız. Onun için şuraya askerlerimizi gönderelim. Tamam. 1 milyon 944 nüfusu. Bizim kaç? Bizim 3 milyon. Bizim Çin'den fazla mı nüfusumuz var ya? Bizim Çin'den fazla nüfusumuz var galiba şu an. Her yere aldık çünkü. Oh, bak. Oh. Barış Antlaşması hemen. Bakın şimdi arkadaşlar. Hemen buradaki askerlerimle bu tarihe geçecek. Zamanın lideri. Şu anda Recep Tayyip Erdoğan var. Ama ben onu yönetiyorum. Yani ülkenin başında ben var sayılırım. Zamanın lideri diyordu ki Kuzey Makedonya'ya dalmışlardı. Kuzey Makedonya'yı işgal edip hiç dinlenmeden oradaki askerlerle Kosova'yı da almıştı diye adım alınacak. Aa, içerik fikri buldum lan. Oyuna kendimi ekleyeyim. Türkiye'nin başına. Oha, çok mantıklı. Şurada şunlar bir savaş. Oğlum sen niye oraya daldın ya? Orayı ben alacaktım ben.
Neyse. Dur şimdi. Sırbistan'la İspanya savaş açtı bize. Sırbistan bura mı oluyor? Seri barış antlaşması imzalamamız lazım. Seri. Seri. Çünkü asker yok baba. Asker yok. Asker yok. Asker yok. Asker yok. Daha barış antlaşması imzalamadık biz. İmzaladık mı? İmzalamışız. Oh be. Kabul etti ama bekle. Ne oluyor burada? Ha, asker göndermiştim ben. İptal edebiliyor muyum? Neyse. O zaman oraya asker gidiyorsa oraya dalalım değil mi ilk? Şuradan ben biraz asker basayım. Oraya göndeririz. Nasıl dalanıyormuş öğretiriz. Şuraya gönderelim. Sonra buraya biraz daha asker basalım. Kaç dakika olmuş lan? 20. Bence bu kadar asker yeterli olacaktır. Askerler bir gitsin hemen. Gidin askerlerim. Geldi mi herkes? Yok. Gelmedi daha. Şu an bütün askerler gelmiş konumda. Bence ben burayı bu 28 Mart 2028'e kadar mı? Niye bu kadar uzun barış antlaşması imzalamışsak? O sırada boşuna her şeye dalalım. Boş kalmayalım. Boşuna her şeye dalalım. Şu 6000 askeri oraya göndereyim ben. Zaten yeterli olacaktır. O sırada işgal süremiz, antlaşmamız da biter galiba. Daha güzel olur.
Güzel. Bosna Hersek'i de işgal ettik. Barış Antlaşması. Nasıl lan? Malta savaş açtı. Ha, az önceki ne biz? Az önce kime teklif ettik o zaman? Allah Allah, neyse. Dur ya. Hırvatistan'a dalmadan önce buraya dalmamız lazım bizim. Veya Hırvatistan'a mı dalsak? 28 Şubat mıydı? 2028'e daha çok var. Zaten onlar bize şu an dalmayacak. Barış Antlaşması imzalasak da. Bulgaristan'a mı dalsak acaba? Bununla düşman çünkü o bana. Bakın ben bununla saldırmazlık paktı imzalayayım. Hırvatistan'a da dalalım. Bunun bana dalacağını sanmıyorum. Buradaki bütün askerleri oraya gönderdim. Tamam. Şimdi Hırvatistan'a savaş ilan edelim. Eğer aldıysak, tek seferde hepsini aldıysak bitiyor. Ah be, bir yer kaldı. İki yer kaldı, onlar da aldı. Tamam, Hırvatistan'ı da işgal ettik. Enflasyon arttı. Nerede Hırvatistan? Nerede? Başka toprağı da mı var? Şurada da toprağı var. İnşallah alabiliriz. Burayı aldık da şurada da bir toprağı var. Ben bunları hiç görmedim. Oha. Başka kaldı mı? Hala da mı var? Yeter de.
Hırvatistan'ın başka neresi var? Bir tur atlayalım da. Yo, başka gözükmüyor şu an. Varsa bile artık yapamayacağız çünkü. Neyse. Şu an bu kadar büyüdük. Osmanlı İmparatorluğu'nu geri getirmeye çalışıyoruz. Şuraları alacağız. Sonra buralara gideceğiz. 5 milyon nüfusumuzun olması gerekiyor. 3 milyon insan var şu an Türkiye'de. Hırvatistan. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanala abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarda yazın hangi cumhurbaşkanını oyuna ekleyelim. İstediğiniz birini yazın da izleyen olursa tabii. Malum fazla abonemiz yok. Hadi bay bay.